Nefis bir kek tarifi yapacağız bugün sizlerle birlikte. Maden sulu kek yapıyoruz. Böyle piştikten sonra biraz zebra keki andıran, iki renkli olan tam bir anne keki oluyor. Hani çocukken annelerimiz yapardı ya, tam öyle bir kek ve içinde maden suyu kullandığımız için de hem çok yumuşak olacak hem de nefis kabaracak. İlk önce yumurta ve şekeri çırparak işe başlıyorum. Şimdi 3 tane yumurta, 1 bardak şeker. İyice şeker yumurtanın içinde açılana kadar çırpacağım. Şimdi yoğurdu ilave ediyorum. Yoğurdun tadı hissedilmeyecek. Yine keke güzel bir kıvam vermesi için ekliyoruz. İçine biraz zeytinyağı koyuyorum. İsterseniz sıvı yağ da koyabilirsiniz. İsterseniz Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. Tekrar çırpmaya devam. Şöyle kenarından bir fısta vanilya özütü sıkacağım. Evde yoksa tozu da olur. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da portakal suyu ekleyeceğim. Böyle hafiften biraz hafifletsin istiyorum. Çok yoğun olmayacak tadı. Yerine limon suyu da olur. Böyle hafif bir hafiflik verecek. <laughs> Ne güzel cümle oldu. Ve tamam, şimdi sıra geldi bu tarifin yıldızı maden suyuna. Maden suyu olarak avşarı tercih ediyorum. Hem tadını beğeniyorum, hem çok doğal, hem de mineral açısından oldukça zengin. Yani vücudumuzun mineral ihtiyacını karşılamaya yardımcı oluyor. Hemen onu da açacağım. Böyle keklere eklediğiniz zaman da aklınızda bulunsun. Hem kekin yumuşak, daha yumuşak olmasını sağlıyor, hem de daha güzel kabarmasını sağlıyor. Onu da hemen kek harcının içine aktarıyorum. Çırpmaya devam. Ve tamam. Maden suyunu da karıştığını gördükten sonra şöyle artık hazırladığım harcı alıyorum. İçine un ekleyeceğim. Un ve hamur kabartma tozu. Şöyle 2,5 bardak kadar un. Bir pakette hamur kabartma tozu. İkisini eleyerek ekliyorum ki daha güzel bir şekilde karıştırabileyim. Ve de spatula ile beraber şöyle dıştan içe karıştırarak unu da kek harcına yediriyorum. Şimdi kek harcımız neredeyse hazır. Bunu iki renkli yapmaya geldi iş. Yarısını, hazırladığım harcın yarısını şöyle farklı bir kaseye alıyorum. Aşağı yukarı yarısını böyle göz kararı. Şimdi bunun içine Antep fıstığını koydum. İsterseniz yerine fındık da olur. Ama hani hafif bir kıtırlık güzel oluyor. İki türlü de yapabilirsiniz. Böyle karıştırıyorum.
Buraya da kakaoyu eleyeceğim. Burada bütün malzeme listesini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz ölçüleriyle. Böyle kuru malzemeleri mutlaka elemek gerekiyor. Çok daha rahat karışıyor. Şu topakları daha sonra karıştırmak çok zor oluyor. Şöyle üzerinden ezerek de ziyan olmasını önleyebilirsiniz. Şimdi karıştırarak yediriyorum. Şimdi şöyle bir kek kalıbı aldım. Bence hani en güzel böyle gözüküyor ama böyle ortası boş bir kek kalıbınız yoksa istediğinizle yapabilirsiniz. Şimdi iki renkli olması için önce şu Antep fıstıklının yarısını alıyorum. Şöyle bir kat ondan döktüm. Ardından üzerine kakaolu geldi. Tekrar fıstıklı. Zaten pişerken bunlar birbirine iyice karışacak. Hani böyle iki renkli görüntüyü öyle almış olacağız. Şimdi bunu 180 derecede alt üst çalışan, önceden ısıttığım fırına veriyorum ve fırında böyle 45 dakika kadar pişiriyorum. Piştikten sonra oda sıcaklığında böyle bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Ondan sonra zaten tık diye çıkacak ve yemeğe hazır olacak. Kek fırında yaklaşık böyle 45-50 dakika kadar pişti. O kadar güzel kabardı ki işte bunlar hep maden suyundan. Şimdi hemen bir dilim de kesiyorum. Şöyle bakın, içi yumuşacık, biraz hareli hareli, tam böyle bir anne keki gibi aslında. Hemen de tadına bakacağım. Hakikaten tam bir anne keki. Yumuşacık, şeker dengesi çok yerinde. Çok hafif bir portakal aroması var. Fıstığın kıtırlığı çok güzel hissediliyor ve yumuşacık, hakikaten yumuşacık bir kek. Böyle bir çayla beraber çay saatinde bana sorarsanız muhteşem olur. Maden sulu kek tarifim umarım hoşunuza gitmiştir. Denerseniz yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de milyona çok az kaldı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada unutmadan söyleyeyim, bu kekin bir güzel yanı da bugün yapın yarın servis edin. Yumuşaklığından, dokusundan hiçbir şey kaybetmiyor. Hoşçakalın.